A K P iktidarının kendisine muhalif olarak gördüğü kesimleri hedef alan nefret saldırıları devam ediyor. Başkent Ankara'da şafak saatinde yapılan baskınlarda aralarında hamile kadınların da olduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. K H K'lı öğretmenlerden beş aylık hamile Sehat Sarı ile yedi aylık hamile Ümmiye Kara eşleriyle birlikte tutuklandı. Sarı çiftinin bir yaşındaki Mustafa Vedat adlı oğulları, Kara çiftinin ise bir kız bir erkek çocukları bir anda hem annesiz hem babasız kaldı. üç yıl önce üç aylık bebeğini kaybeden Sehat öğretmenin düşük riski bulunmasına ve doktor raporlarının mahkemeye verilmesine rağmen tutuklandığı belirtiliyor. Skandal gözaltı ve tutuklamalarla hamile kadınlara yapılan işkenceleri duyurmaya çalışan insan hakları aktivisti H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Twitter hesabında cezaevlerini mezarlığa dönüştürmeyin etiketiyle hamile kadınlar tutuklanamaz ifadelerini kullandı.